Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Uzun vadede güçlü kazançlarını beklediğim sektör olan metal ana endeksinde yer alan Sektörün Efendileri serisinde de ilk üç sırada değerleme puanına sahip şirketin temel ve teknikte inceleme videosuyla karşınızdayım. Metal ana endeksinde ihracat noktasında da güçlü potansiyeller barındırıyor. Haliyle paramızın ciddi değer kayıplarıyla beraber yabancının alım gücünün artması bu noktada satışların daha da büyüyeceği kanısındayım. Resesyon süreçlerindeki gelişmelerde ki yani dış ülkelerdeki faiz politikalarında gelecek dönemlerde bir gevşeme bekliyorum. Çünkü özellikle lider fonlar serisinde piyasa analizi gerçekleştirmekteyiz. Yani Amerika'da bir dönem daha faiz artırımı gelebilir. Enflasyonla faizlerin genelde kafa kafaya geldiği süreçlerden sonra bir e, tekrar atak e, dönemlere geçilmekte. Şu anda bir sıkılaşma politikası devam eder pozisyon var. Çünkü çok ciddi paralar basıldı pandemide. Bunların e, ciddi enflasyonlara da neden olması bekleniyordu ki aslında çok ciddi iki kattan daha fazla basılan paraya e, aslında az bile kalmış enflasyonlar oldu. Çünkü çok sıkı politikalar sürdürdüler. E, biz asıl konumuza gelelim. Metal ana endeksinde yer alan e, puanlamada da güçlü çıkan üç şirket e, birinci sırada e, Ereğli Demir Çelik yer almakta. İkinci sırada e, Gümüş e, Kupa, e, Çemaş'ta, bronz ise Çemtaş'ta yer aldığını görmekteyiz. Hemen şöyle bakalım neden böyle puanlamalar çıkmış, onu biraz daha değerlendirelim istiyorum. Öncelikle Ereğli ile bir bakalım. Ereğli şirketin ciddi bir temettü verimliliğinin olması şirkete önemli bir puan kazandırdı. Cari oranının ise iki virgül kırk bir ile aslında sektöründeki birçok şirkete göre çok daha güçlü pozisyonda kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyen bir görüntüsü var. Şirket temettü verimliliğini güçlü devam ettirmesinin de önünü açan bir durumdur. Ee, kısa vadeli varlıklar kısa vadeli yükümlülüklerini rahatlıkla karşılayabiliyor. Şirket yıllıktaki satışlarını bakın yüzde yüz otuz altı arttırmış durumda. Son bilançosu zayıf gelmişti. Bu sıkılaşma politikalarının devamlılığı maliyetleri arttırdı derken e, şirketlerin birçoğunda e, bilançolar daha zayıf geldi üçüncü çeyrekte. E, ancak bu süreçlerin e, kısa süreçli olduğunu düşünmekteyim. Bu şirketlerin varlıklarına yatırım yapmanın da çok kıymetli sonuçlar getirebileceğini kanısındayım. E, önemli duran varlıkları e, yer almakta bu şirketlerin. Böyle süreçlerde aslında ortamların daha gergin olduğu süreçlerde e, yakalayabilmek daha marifet oluyor. Yoksa herkesin iyi dediği dönemde zaten primlenme gerçekleşmiş oluyor. Mesele e, herkesin iyi demediği dönemleri biraz yakalamak. Bir şeyin ucuz olması için mutlaka arkadaşlar farklı bir davranış sergilemek durumundayız. Tabii ki tek başına ucuzluk yeterli değil.
Bir şirket neden ucuzun derinlemesine incelemek gerekmekte. Ama bunların da sonucunda hem sektörüne güvendiğiniz bir durum var, hem varlıklarına güvendiğiniz bir durum varsa e, ucuz dönemlerinde şirketlere uzun vadede yatırım çok çok önemli. Tabii ki kanalında adından da anlaşılacağı üzere riski bölmek çok çok önemli. Sepet oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Uzun vadede daldan dala atlamamak için bir sepet mutlaka şarttır. Evet, birinci sırada çıkan Ereğli'nin piyasa defter ortalaması bakın şirketin öz sermayesinden sadece yüzde yirmi dokuz daha primli durumda ama sektörü altı kat e, görülmekte. E, bu noktada çok çok daha güzel bir piyasa defter ortalaması. Fiyat bölü kazancına baktığımız zaman da yine sektöründen çok daha güzel yedi virgül otuz yedi. Yani yatırmış olduğunuz miktarı kendi faaliyetleriyle yedi küsür yılda kazanır bir pozisyonda bu şirket ki e, bunun içinde bir de temettü veriyor. Gayet güçlü bir kazançlılık yapısı görülüyor. Ereğli ile ilgili çok fazla inceleme videosu yayınlamıştım arkadaşlar. En son yayınlamış olduğum videolardan bir tanesinde E M A üç yüz yetmiş yedisine çok yakın olmasından kaynaklı. Bakın yirmi altı liralara yakınmış. Burada görmüş olduğunuz çizgiyi E M A üç yüz yetmiş yedi ki uzun vadede şirketlerde oldukça alt seviyelerdir. E, bu noktada yakın olmasından kaynaklı da incelemesini yine yayınlamıştım şirketle ilgili. Hemen şöyle geçelim. E, ikinci sırada yer alan Çemaş'a birlikte bakalım. Yine bu şirketin de piyasa defter ortalaması Ereğli'ye yakınlığıyla dikkat çekiyor. Çok e, ciddi bir kazançlılık yılı yaşamakta e, Çemaş. Halka açıklık oranı çok yüksek. E, o yüzden çok fazla anlatımlarda bulunmuyorum şirketin ama yine de arada çok cazip olduğu bir süreçlerde gördüğümde incelemesinde bulunmuştum. Satışlarını yüzde yüz on sekiz arttırmış bir şirket. Dip seviyesi, en dip seviyesi doksan dokuz kuruşu görmüş bu yıl. E, bundan yüzde yüz on yedi yükseklik gerçekleşmiş ve en zirve seviyesinden de yüzde otuz altı düştüğünü görüyoruz ki buralardan da puanlar geliyor arkadaşlar. Dibe ne kadar yakınsa artı puan gelmekte şirketlere, e, dip seviyesine yakın ya da zirveden ne kadar düşmüşse yine bu açıklığa da yine puan vermekteyim. Birçok kritere puanlama yapıyorum. E, bu noktada da yine Çemaş'ın yüzde otuz altılar kadar düşmüş olması da artı puan yazdı şirkete. Cari oranı oldukça güçlü pozisyonda. altı kat kısa vadeli yükümlülüklerini rahat ödeyen kısa vadeli varlıkları olduğu görülmekte. E, Çemaş'ın, e, Çemaş'la ilgili daha öncesinde de incelemelerde bulundum. Hemen o durumlarla ilgili de bir söylemde bulunmak isterim. Kanalımda videoların tamamı arkadaşlar kalmakta. Hiçbir videomu silmiyorum. Çemaş'la ilgili de bakın uzun soluklu düşüp gümüş ralli başlatan şirketin e, hisse senedi yorumu başlığıyla paylaşımda bulunmuşum. bir lira yirmi dört kuruşmuş. Bakın E M A elli beş E M A yüz kırk dördü kesti. Buradaki e, düşen trend E M A elli beş şu mavi olan. Mutlaka kullanınız arkadaşlar. Bu kesişimi görüyorsunuz ve buraya pullback yaptı arkadaşlar. Çok kıymetli bir bölgeydi e, bu alanlar.
Gümüş ralli.
E, gümüş ralli olduğunu belirtmişiz. sekiz ay önce bu paylaşımda bulunmuşum. Uzun soluklu düşen başlığıyla e, paylaşımım gelmişti. Üçüncü sırada yer alan e, Çemtaş'a da şöyle bakalım. Piyasa defter ortalaması Diğer iki şirkete göre daha yüksek. Buradan e, puanı biraz daha zayıf oluyor ama çok güzel bir kazançlılık var. Bakın beş virgül seksen bir. E, öz sermayesinden üç buçuk kat piyasada itibar olmasına rağmen piyasa değeri bakın e, burada ise e, toplam kazançlılık söz konusu. E, bu değer e, toplam kazançlılık o kadar güzel ki e, burada F K'ları beş virgül seksen bir çıkartabiliyor. Oldukça güzel. Satışların yüzde yüz otuz iki arttırdığını görmekteyiz. E, yine öz sermayesini yüzde seksen bir yükseltebilmiş. Çok ciddi bir öz sermaye büyüttü e, bu yıl ve beş yıllık ortalaması da yine sektöründen çok çok daha hızlı büyüyen bir şirket Çemtaş. Çok ufak da olsa temettü verdi. Bu neticeler ışığında da listede üçüncü sırada çıkabildi. Hemen şöyle tekniklerine geçmek istiyorum. Çok da vaktinizi almadan anlatım yapmaya gayret edeceğim. E, üçüncü sırada yer alan e, Çemtaş ile başlayalım. Şirketin öncelikle Altman skoru yedi ile çok dikkat çekiyor arkadaşlar. üçün üstü zaten güzel. yedi güzel kazançlılıkların olduğunu e, buradan da görüyoruz şirketin puanlamasından. Yine Beniş skoru bir nokta seksen dördün altında. Kaldıraçla mı büyüyor yoksa kendi varlıklarıyla bir e, batabilir mi puanlaması ile ilgili bir e, veridir ki çok güzel. Yine Piotroski puanı çok çok güzel. E, bunları da bir hızlıca geçmek istedim. Hemen şöyle e, haftalıktaki logaritmikteki e, yani görüntüsüne biraz bakalım. Bakın Bollinger Bandı'nın orta seviyesinin desteğinde yer alması o kadar güzel ki. Bakın burada bir negatif sonra pozitif pozitif devam edebilmiş. Burada yine bir destek sürecinde yer almakta. Tabii bunun altında kapanışlar gelir. Borsadır bu. Diğer yatırım araçlarının da bir cazip olması da etkiler. Borsamızı sadece tek başına değerlendirmek yeterli değil. Farklı yatırım araçlarında da cazip bir süreç gerçekleşir. Emtialar olsun, e, yine blockchain'ler olur, yabancı borsalar olur. E, para geçişi gerçekleşir. Yine borsaya zarar verebilir. O yüzden çok fazla e, kısa vadedeki süreçlerde ne olduğunun bir önemi yoktur. Uzun vadede şirketiniz potansiyelli mi? Yani bir destek seviyesinde mi değerlendirirsin. Düşüşlerinde kademeli bir yaklaşımda bulunursun. Yeter ki uzun vadede değer yatırımı seviyelerinde şirketleri yakalamak çok çok önemli. Hemen devam ediyorum. Günlükteki sürecine şöyle birlikte bakalım. Günlükte de gayet güzel. Şirketin bakın tombul bulutundan destek aldığını görüyoruz. Hatta sekizinci negatif mum yakıp e, tekrar atağa kalkmış. E M A elli beşin üzerinde trendi şu anda tekrar e, pozitif bölgede yer almakta. Herhangi bir sorun yok. E M A elli beşin üzerindeki süreçler zaten benim için e, asıl pozitif trendi göstermekte. Şu anda yolunda devam eden bir görüntü var. Hatta orta vadede trend için ise M on, M on beşin üzerine de atmalı. Burada bir teyit daha gerektiriyor. Bakın M on, M on beşin üzerinde şurada kocaman bir rally verebilmiş. E, burada M on, M on beşi kesişimi de bir orta vadeli rally'yi de e, beraberinde getirebilir. E, hacimsiz bir düşüş olduğunu borsamızda çok kez belirtip tepkilerin gelebileceği hakkında bahsettiğim, e, geçen hafta çok kez video yayınladım. Tepkiler geliyor çünkü e, yani alıcılar da isteksizleşti. Borsamızdaki bu şişiklik arkadaşlar, e, yatırımcılar farkında. E, bu noktada da bir mücadeleye girilmeden e, Yani satıcıların galip geldiği bir düşüş süreci gerçekleşmiş oldu. E, şu anda e, tekniğindeki görüntüsü güzel. E, günlükteki R S I elli birlere kadar erime fırsatı da yarattı bu düşüş. Normalde güzel rallileri varken R S I'larda ciddi şişer. E, burada da elli bir R S I'da yine uzun vadede güzel bir e, ortam oluşturdu. Hemen şöyle devam edelim. E, Çemaş ile. Çemaş arkadaşlar yine E M A yüz kırk dört seviyesi Bulut'un Span B tarafından da desteğini alıp tekrar bir toparlama görüntüsü veriyor. Ama E M A elli beşin üzerine atması mutlaka şart. Şu anda bir destek aldı ama e, trendin devamı gelecek mi? Burada iki lira otuz kuruşların üzerinde bir kalıcı olması, ikili pozitifi de görmek gerekiyor. Şu anda rally takibi noktasında yeterli bir değer değil. E M A elli beşin de üzerine mutlaka e, atmalı süreç. E, bakın şuralarda incelemelerinde bulunmuştuk. Geldi gümüş rally. Sonra buraya pullback yapınca e, incelemesini yapmıştık. Çok güzel bir ralliler geldi bu bölgeden itibaren. E, üç liralara e, neredeyse yaklaşmışken bir düzeltme. E, şu anda tekrar e, rally süreci için dediğim gibi iki lira otuz kuruşların üzerinde kapanışlar gerekiyor. Şu anki süreç bir destek çalışması oldu ama trendi belirleyen nokta E M A elli beş üzerindeki süreçlerdir. E, bunun altını çizelim. Hemen şöyle yan tarafa haftalığa geçelim. Bakın kocaman bir negatif mum. Şu anda pozitif kapama gerçekleşti. Burada pozitiflerin kalıcı olması önemli. Çünkü ikili negatifte trend negatif olur. Yani burada bir an önce Bollinger orta bandının üzerine e, atış gerçekleşmesi gerekiyor şirketten. Finish indikatörü de şu anda negatif değil. Bunu da belirtelim. E, tekrar bir toparlama için imkan bulunuyor. E, günlükteki R S I kırk birlere kadar erimiş. Haftalıktakiler elli üçe kadar erildiğini görüyoruz. Bu durumlarda çok kıymetli. Altman skoru beş nokta elli yedi ki çok güzel. üçün çok üzerinde. E, yine Beneish skoru eksi bir nokta seksen dördün oldukça altında yer alıyor. Piotroski skoru yedide. Çok güçlü bir burada da temel oranlar karşımıza e, çıkmakta. Hemen son şirket Ereğli ile videoyu tamamlayalım. Ereğli'de arkadaşlar trend direkt günlükte zaten pozitif olduğunu görüyorsunuz. E M A elli beşin ve bulutun üstünde bir süreç söz konusu. Tabi burada kırk dört liralar bir direnç oldu. Çok fazla buradan geri dönüş var. E, ama e, altında da güçlü destekler bulunmakta. Bulut ve E M A elli beş. E, gümüş rallisi bakın nerelerden başlamış. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerinde olduğu ne kadar uzun soluklu aslında ralliler bunlar. Ara ara e, borsadır zikzaklar ama buradaki gümüş rallisini hiç bozmadan bakın buralarda e, bu şekilde teğet geçip devam edebilmiş. Şu anda da yolunda yine devam eden bir görüntü var e, Ereğli'de. Hemen şöyle haftalıktaki sürecine bakalım. Bollinger Bandı'nın üstünde, bulutunun E M A elli beşin üstünde trend e, pozitif durumda. Finish indikatörü pozitif. Bakın hacimler burada hep pozitif yine devam ediyor Ereğli'de. Hatta ortalamaların üzerinde e, hacimlerle de kapanışlar var. Hacimleri bu dönemde hem Kardemir'in hem Ereğli'nin E, Metal Ana Endeksinde ciddi hacimlerde artışlar geldi diğer şirketlere göre. Kıymetli görüyorum e, bu durumu da. E, yine e, temel oranlarının değerleri güzel seviyelerde yer almakta. Trendi pozitif devam eden bir şirket Ereğli Demir Çelik. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı, keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Ben de elimden geldiğince birçok içerik ve videolar ile katkıda bulunmaya gayret edeceğim. Ayrıca katıl içerikleriyle ilgili de detaylı bilgi için katıl videosunu da mutlaka izleyiniz. Bu hususta da birçok içerik ile katkıda bulunmaya gayret ediyorum. Yine bu noktada da destekleriniz kanala güç katıyor. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.